Sayın Başkan, sayın milletvekilleri, birinci madde üzerine partimizin, Milliyetçi Hareket Partisi'nin verdiği önerge üzerine söz almış bulunuyorum. Sizleri saygıyla selamlıyorum. Değerli milletvekilleri, biz yüz on iki hizmetlerini çok önemsiyoruz. yüz on iki hizmetleri, acil hizmetler iki bin bir yılında Türkiye genelinde yaygınlaştı ve tüm illeri kapsar bir hale geldi. O günden itibaren tabii ki yüz on iki hizmetleri çok gelişme gösterdi, çok ilerleme gösterdi. Fakat bugün bazı sorunlar da bir taraftan yaşıyor. Bu maddede yapılan düzenlemeyi doğru buluyoruz. Hatta çok daha geliştirilmesini ve daha kapsamlı hale gelmesini de istiyoruz. Çünkü yüz on iki hizmetlerinin, acil hizmetlerin etkinliği açısından ulaşım süresi çok önemlidir. on dakikada olay yerine ulaşmak ve yaralıyı, hastayı sağlık kuruluşuna geri getirmek gerekir. Bu standart ölçüsü on dakikadır. on dakikadan daha hızlı bir şekilde bunu yapmak lazım. Hayati bir fonksiyondur. Fakat ambulansların ulaşmasını en önemli etkileyen şeylerden bir tanesi gereksiz bir şekilde yüz on iki acil merkezlerinin aranması, çağrı merkezlerinin aranması, meşgul edilmesi ve verilen bilgilerdeki yanlışlıktır. Bunun için ihbarda bulunan, davette bulunan kişiye ulaşmak için doğru adres bildirilmesi çok önemlidir. Bir taraftan ambulans gidecek, onu alıp tekrar gelecek. O yüzden adresini bulmakta çoğu zaman sıkıntı çeker. Çoğu zaman doğru bilgi verilmediği için yolda zaman kaybedilir. Başka bir şekilde yolda zaman kaybetmesi özellikle trafikten kaynaklanır. Bu trafikten kaynaklanan hususu düzeltmek için hepimizin duyarlı olması lazım. Ambulanslara yol vermek konusunda önemli bir kültürel eksikliğimiz var. Bunu da gidermek lazım. Mutlaka herkes ambulansa yol vermesi gerekiyor. Burada bir sorunumuz var. Bunu halletmemiz gerekiyor. Bir diğer konu da yüz on iki hizmetlerinin daha da yaygınlaştırmasını yapmamız gerekiyor. Özellikle kırsal alanda ambulansların ulaşmasında ciddi sorunlar yaşıyoruz. Daha fazla istasyon açarak, ulaşım mesafesini kısaltarak süreyi kısaltmak mümkündür. Kırsal alanda bazen bir saati bulabiliyor. Tabii ki bir saat çok uzun bir süre ve bu özellikle kış şartları ve yol şartlarının etkilenmesi nedeniyle ulaşım mesafesi arttıkça bu yaralının veya hastanın sağlık kuruluşuna getirmesi gecikiyor. Bu gecikmeyi ortadan kaldırmak için özellikle kırsal alanda daha fazla istasyon açmak da çok önemli.
Diğer bir husus, burada çalışanlar konusunda çok ciddi bir iş yapılıyor. Biliyorsunuz yüz on iki hizmetleri ekipler yirmi dört saat çalışıyor, ekip halinde çalışılıyor ve ambulanslarda da genellikle üçer kişi olur. Bunlar gece gündüz çalışırlar, yirmi dört saat çalışırlar ve çok önemli bir iş yapmaya çalışılır. O yüzden burada çalışanların da sayısını artırmak ve özlük haklarını da iyileştirmek gerekiyor. Özellikle üç kişilik bir ekibin hem olaya müdahale etmesi hem de yaralı veya hastayı taşıması gerekiyor. Bazen görüyorsunuzdur, bu paramediklerin içerisinde kadın personel de var ve o kadın personeli destekleyen de çoğu zaman şoförlerdir. Bu ambulanstaki şoförlerin bir kısmı aynı zamanda paramediktir. Fakat özlük hakları açısından bu kişilere şoför kadrosu veriliyor. Bu da bir haksızlık. Bunun da düzeltilmesi gerekir. Burada çalışan, paramedik olan, yani gerektiğinde hastaya da müdahale eden, gerektiğinde hastayı taşıyan kişilere özlük hakları konusundaki kayıpları da giderilmesini Milliyetçi Hareket Partisi olarak çok önemsiyoruz. Bu çalışan ekibin daha motive olması, daha etkin olması sağlık hizmetlerindeki başarıyı artıracaktır. O yüzden hem istasyon sayısının, yüz on iki istasyon sayısının artırılmasını, hem burada çalışan personel sayısını artırılmasını bekliyoruz. Yeteri kadar personelimiz vardır. Şu an altı yüz yirmi bin sağlık personeli var. Yani hem paramedik hem hemşire olarak da yeteri kadar elemanımız var, bekleyen elemanımız var. Bu kadroları artırırsak, burada çalışan paramedik sayısını artırdığımızda, istasyon sayısını artırdığımızda yaralılara ulaşma konusunda daha hızlı hareket edebiliriz. Ve bu birinci maddede düzenlenen bu bilgilere, olay yeriyle ilgili bilgilere de çok çabuk ulaşılırsa ambulansın gecikmesi böylece engellenmiş olur ve yaralının veya hastanın bir an önce sağlık
Tamamlayın, selamlayın.
ulaşması da sağlanmış olur. Onun için birinci maddeyi Milliyetçi Hareket Partisi olarak destekliyoruz. yüz on iki hizmetlerinin daha etkin bir şekilde yürütülmesi açısından daha faydalı olacaktır diye düşünüyoruz. Teşekkür ediyorum, saygılar sunarım.